Bir defasında Muinüddin Pervane Konya'nın hatırı sayılır zatlarını yemeğe davet etti. Hocası Mevlana Hazretleri de meclisi şereflendirmişti. Yemek yenildikten sonra sohbet odasına geçildi. Herkesin önüne bir tabak içinde en iri ve en güzelinden birer mum yakılarak konuldu. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri için daha iri ve altınla süslenmiş bir mum konuldu. Bunu gören Mevlana, önüme koyduğunuz bu mumu kaldırıp yerine küçük bir mum getirin dedi. Küçük bir mum yakılarak getirildi. Bazıları mumun küçüklüğüne bakarak içinden şöyle geçirdi. Mevlana riya ediyor. Allahu Teala'nın izniyle bunu anlayan Mevlana Celaleddin Rumi, bu gördüğünüz küçük mum sizin iri mumlarınızdan daha iyidir ve onların canıdır. İsterseniz deneyelim diyerek elini salladı. Oluşan rüzgardan mum söndü. Küçük mum söner sönmez herkesin önündeki mumlar da sönüverdi. Bunu görenler birden heyecanlanıp telaşa düştüler. Bunun üzerine Mevlana Celaleddin Rumi, meraklanmayın, tekrar yakarız diyerek elini tekrar salladı ve mumların hepsi birden yanıverdi. Emir Ahmet ismindeki talebesi anlatır. Mevlana'nın ismini ve şöhretini işiterek ona aşık olmuştum. Memleketim Diyarbakır'dan Konya'ya gitmeme annem ve babam izin vermiyordu. Her geçen gün ona olan kavuşma arzum artıyor, ancak nasıl gideceğimi bilemiyordum. Bir gece iki rekat namaz kılıp Allahu Teala'nın sevgili kullarını vesile ederek çok dua ve niyazda bulundum. Sonra En'am suresini okudum. Uyumuşum. Rüyamda Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini gördüm. Çehresi bana anlatılanlara tıpatıp benziyordu. Bizim eve gelmişti. Onu görünce koşarak huzuruna vardım. Hürmetle ellerinden öptüm. O da beni kucaklayıp alnımdan öptü. Eline aldığı bir makas ile alnımdan bir miktar saçımı keserek buyurdu ki, bu Mesnevi alimi olacak. Uyandığımda saçlarım ve makas yastık üzerinde duruyordu. Bu rüyanın etkisindeydim. Annem, babam ısrarlarıma dayanamayıp izin verdiler. Doğruca Konya'ya gittim ve ona talebe olmakla şereflendim. Mesnevi üzerinde çalışmamı emir buyurdular. Kısa zamanda Mesnevi hakkında sorulan her soruyu cevaplandıracak hale geldim.
Bedrettin Tirmizi isminde bir kimse simya ile uğraşırdı. Mevlana'nın ismini duyarak Konya'ya ziyaretine geldi. Önce oğlu Sultan Veled'e uğrayıp yapacağı altınlardan her gün bir dirhem Mevlana'nın talebelerine vereceğini vaat eyledi. Bu haberi Mevlana'ya ulaştırdılar fakat o hiç cevap vermedi. Birkaç gün sonra Bedrettin'in laboratuvarına gitti. Bedrettin simya ilmiyle uğraşarak altın yapmaya çalışıyordu. Mevlana'nın geldiğini görünce ayağa kalkarak hürmette bulundu. Mevlana Celaleddin Rumi oradaki demirden, bakırdan ve diğer madenlerden yapılmış eşyaları teker teker alıp Bedrettin'e vermeye başladı. Bedrettin her eline gelen eşyanın en yüksek ayarda som altından yapılmış olduğunu hayretle gördü. Mevlana Bedrettin'in şaşkın bir halde kendisine baktığını görünce, "Ey Bedrettin, sen simya ile uğraşmayı bırak. Çünkü sen ahirete gidince simya dünyada kalacaktır. Sen öyle bir simya ile uğraş ki seninle beraber ahirete gitsin. İşte o da din ilmidir. Bu kalpten masivayı çıkarıp Allahu Teala'nın beğendiği şeyleri kalbe doldurmakla olur" buyurdu. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen Hafız Muhammed anlatır. Hacca gidip vazifemizi yaptıktan sonra Konya'ya dönmüştük. Hacı arkadaşlarımızdan bir delikanlı diğer arkadaşlarımı zaman zaman Mevlana'ya götürüyor, onun sohbetlerine katılmaya yönlendiriyordu. Onun bu haline şaşıyorduk. Bir gün kendisine sebebini sorduğumuzda şöyle cevap verdi. Hacca giderken bir konakta uyumuşum. Uyandığımda kafilenin beni unutarak gittiklerini gördüm. Çok üzüldüm. Çünkü yolu bilmiyordum. Cenab-ı Hakk'a yalvararak gözyaşları arasında yaptığım dualardan sonra herhangi bir istikamete doğru yürümeye başladım. Bir müddet gittikten sonra kendimi büyük bir sahrada buldum. İleride bir çadır vardı. Vardım ki içeride heybetli bir kimse helva pişirmekle uğraşıyor. Durumumu ona anlattım ve bu helvayı kime pişiriyorsun diye sordum. Bana bu helvayı Sultanül Ulema'nın oğlu Mevlana için pişiriyorum. Her gün buradan gelip gider. Birazdan gelmesi lazım. Sabredersen onu görürsün dedi. Hakikaten biraz sonra Mevlana Hazretleri geldi. İkram edilen helvadan bir miktar yedi. Ayrıca bana da verdi. Sonra kendisine durumumu arz edince kerem sahibi Mevlana Hazretleri bana tebessüm ederek hiç merak etmeyiniz. Yalnız gözünüzü yumup biraz sonra açınız buyurdular. Ben hemen gözlerimi yumdum. Açtığımda kendimi kafilenin yanında buldum. İşte benim Mevlana Hazretlerini çok sevmemin ve arkadaşlarıma tavsiye etmemin sebebi budur.
Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini çok sevenlerden biri ticaret amacıyla İstanbul'a gitmek için ondan izin istedi. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de İstanbul'a gitmenize izin verdim. Yalnız İstanbul'da şu adreste bir kilise ve içinde şu özelliklerde bir kimseyi bulacaksın. Ona benden selam söyle buyurdu. Tüccar peki diyerek yola çıktı. İstanbul'da işini tamamladıktan sonra emredilen adrese gidip kiliseyi buldu. İçinde tarif edilen kimse vardı. Ona Mevlana'nın selamını söyledi. O kimseyle konuşurlarken bir köşede Mevlana Hazretlerini murakabe halinde oturuyor gördü. Hayretinden aklı gidip oraya düştü, bayıldı. Kendisine geldiğinde kilisede sadece selam getirdiği kimse vardı. Ayrılmak için izin istediğinde o zat da Mevlana'ya benden selam söyleyiniz diye tembihte bulundu. Tüccar oradan ayrılıp uzun bir yolculuktan sonra Konya'ya geldi. Doğruca Mevlana'nın huzuruna gitti. İstanbul'daki selam götürdüğü kimsenin de kendisine selamı olduğunu söyledi. Bunu söylerken Mevlana Celaleddin Rumi önünde o İstanbullu'nun dizüstü oturduğunu gördü. Yine hayretinden aklı başından gidip orada bayıldı. Ayıldığında Mevlana Celaleddin Rumi buyurdu ki: Ey tüccar, bu gördüklerini sağlığımda kimseye söyleme. Bunun üzerine tüccar bütün malını İslam'ın yayılması için harcadı ve Mevlana'nın huzuruna gelip talebesi olmakla şereflendi. Dünya ve ahiret saadetine kavuşmaya çalıştı. Eflatun Kilisesi'nde bir kimse vardı. Üzerine rahip elbisesi giyer, kiliseye girenlere İslamiyet'in üstünlüğünü anlatır, konuştuğu kimselerin Müslüman olmasına vesile olmaya çalışırdı. Bu arada Mevlana Hazretlerinin talebelerine de çok saygılı davranırdı. Bir gün kendisine senin Mevlana'nın yakınlarına bu kadar hürmetli olmanın, iltifat göstermenin sebebi nedir diye sordular. O da cevap olarak dedi ki, biz Mevlana'nın pek çok kerametlerini gördük. İsterseniz size işlerinden birini anlatayım. Bir gün biz kırk papaz cümlemiz Mevlana'ya bir sual sormak için giderken kendisiyle bir fırının önünde karşılaştık. İçimizden biri Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinin yetmiş birinci ayeti kerimesinin mealinde içinizden hiçbiri istisna edilmemek üzere mutlaka cehenneme varacaktır. Bu Rabbinin katında kesinleşmiş bir hükümdür buyruluyor. Bu ayeti kerimeye göre Müslüman olsun kafir olsun herkesin cehennemden geçeceği bildiriliyor. Madem ki herkes cehenneme girecek, o zaman İslamiyet'in üstünlüğü nereden belli olacaktır dedi. Mevlana Celaleddin Rumi, evet, ayeti kerimede bildirildiği gibi herkes cehenneme uğrayacaktır. Müminler cehenneme uğradığında cehennemin ateşi ona tesir etmeyecektir. Hatta cehennem, ey mümin çabuk geç, nurun ateşimi söndürüyor diyecektir.
Aynı ateş Allahu Teala'nın emriyle Allah'a ve onun peygamberi Muhammed Mustafa'ya iman etmeyeni yakacaktır. Ateş aynı ateştir. İsterseniz deneyelim ve şimdi size bunu göstereyim dedi. Bizden üzerimize giydiğimiz gömlekleri çıkarmamızı istedi. Biz de çıkartıp kendisine verdik. O da hırkasını çıkarıp bizim gömleklerimizi içine karıştırdı. Böylece fırının içine attı. Biraz sonra fırının kapağını açıp elini alevlerin içine soktu. Biz hayretle onu izliyorduk. Sonra içeriden hırkayı alıp önümüze koydu. Hırkada en ufak bir yanık izi yoktu. İçini açtığında bizim gömleklerimizin yanıp kül olduğunu gözlerimizle gördük. Sonra bize dönerek buyurdu ki, ey rahipler, işte gördüğünüz gibi biz ateşe böyle uğrarız. Siz de böyle uğrarsınız. Bunun üzerine hepimiz insaf edip kelime-i şehadeti getirerek Müslüman olduk. Her birimiz de bundan sonra İslamiyet'in yayılması için çalışacağımıza, Hristiyanların doğru yola gelmesi için uğraşacağımıza söz verdik. İşte benim Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin talebelerine hürmet ve iltifat etmemin sebebi budur.